Buyurun beyim, buyurun.
Bir şey mi yanıyor orada?
Ha, eski püskü bir şeyler vardı, onları yakmış bizimkiler. Buldum beyim, buldum. Oturduğun yere düşmüş.
Sağ ol. Sıla'yı bir çağırsana.
Sıla'yı mı? Ne yapacaksın Sıla'yı beyim? Ne söyleyeceksen bana söyle.
Madem zor bir bölümü kazanmış, bizim de ona bir katkımız olsun. Ona burs vereceğim. Çağır bir konuşalım.
Peki, çağırayım. Sıla! Çık kız dışarı.
Ne oldu? Yine ne yapacaksın?
Tarık Bey bekliyor seni. Burs mu ne verecekmiş? Çık konuş ne diyecekse.
Burs mu? Ne bursu? Söylemedim mi göndermiyorum ben okula diye? Git söyle hadi.
Bakalım biraz bunlara. Yakında lazım olacak.
Konuşmamız lazım Esin.
İnat etme. Çık konuş. Bakalım ne diyecek adam.
Gitmiyorum.
Tepemin tasını attırma. Adam seni bekliyor. Çıkıp konuşacaksın. Sonra gidecek adam zaten.
Çıkmayacağım.
Yürü, yürü. Çıkıp konuşacaksın. Ağzını da açmayacaksın. Hadi elini yüzünü temize gel hemen. Kusura kalmayın beyim. Bizim kız uyuyormuş da birazdan gelir yanınıza. Siz böyle buyurun oturun.